Allah'ım bu ne ya? Abi besmele çekelim diye el açıyoruz, şu yaptığına bak ya. Kuş sıçtı la elime. Berekettir oğlum o, bereket. Bakalım göreceğiz. <laughs> Oğlum ne oldu oğlum? Sakin ol. Kilit açılmıyor ya. E kardeş sen de kilide kızıyorsun. Köpenge vuruyorsun. Sana ne oğlum? Kilit benim, köpek benim. Sana mı üşüt verdin? Sana ne <laughs> lan? <İstediğini> <gülüyor> yaparım <laughs> <oğlum>, yapalım. <laughs> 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 sakin, relax, sakin, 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 Tamam, sakin, tamam. Tamam, ama kaç sakin olun. Tamam. Gider bir, bir çilingir milingir çağırırız, bir şey yaparız, hallederiz doğru, tamam mı? Doğru, doğru tabii, çilingir çağırırız, hallederiz. Tamam, relax, bir çay içeriz kardeşim, sakin. Doğru, doğru tabii, bir çay içeriz şeye geçelim. Ay şerefsiz ama kız! Hayırdır usta ya? Neredesin oğlum sen? Ha? Neredesin oğlum sen? Bu kilidin hali ne? Yeni kilit usta değiştir dedin ya. Oğlum bunun nesi yeni lan? Anahtar boşa dönüyor. Nesi yeni bunun? İkinci el usta. Akşam eskiciden beş kırık yumurtaya aldım. İkinci el. İkinci el kilit aldın yani öyle mi? Ben senin kafana tüküreyim lan. Ne yapıyorsun? Sen yeni kilit parasını cebine atıp gidip çakma kilit getirip şey mi yapıyorsun? Dolandırıcı mı oldun lan sen bizim başımıza? Çakal! Dur açalım. Bırak! Açmayacaksın. Açmayacaksın. O kilit açılmayacak. Ben onun gününü göstereceğim. Sen şimdi fırla. Bu kilidi aldığın yerden bunun yenisinden bir tane de balta kap getirin. Kim ağır sizlik yapıyor? Kim ağır sizlik yapıyor lan? Kim ağır yapıyor lan? Girdi mi? Karpuz. Oğlum, bir çay verir misin? Tarık. Mahmut iki oldu. İki yap iki. Selamun aleyküm dayı. Aleyküm selam. Bir liraya mı veriyorsun kilosunu? Bir liraya. Senin yaş kaçtı dayı? Ben onu hiç hesaplamadım. Ama İnönü bana abi derdi. Var gerisini sen hesapla. İsmet İnönü. İsmet İnönü tabii. Kıtlık zamanı gel devletin başına geç dedi. O zaman benim de Adana'da karpuz tarlalarım var. Karpuzları sen mi yetiştireceksin dedim. Yüzüme baktı. Zeki çocuk. Gözlerimden anladı karpuzun kıymetli olduğunu. Devlet yenir mi? Yemmez tabi. Şimdiki gençler nereden bilsinler benim karpuzumun kıymetini? Hiç kıtlık çekmediler ki. Ama biz hala çekiyoruz. Sen çayını iç Evet karpuz geldi. Hadi bakalım. Yaz mevsiminin değişmezliği karpuz. Çok şahane karpuz, buyurun. Evet, karpuz satış merkezi. Şefkat. Hayırlı işler. Sağ ol. Kardeş burada 40 yıldır komşu esnafız. Bir gün bile bizim için şöyle bir reklam yapmadın be. Ne diyorsun lan? Oğlum sen yan mamülden kazanıyorsun zaten parayı. Yürü git. Kaybol. Siz de alıyorsanız alın lan karpuz. Bir saattir bağırıyoruz burada ya. Ben kefilim. Bak bu karpuza ben kefilim diyorum. Aa, Şevkat, sen satarsın da ben almaz mıyım? Senin sattığın karpuzu ben yemem, yanında yatarım. İyi. Al yat. Olur. Hemen yatağıma koyar, yanına girerim. İstersen beraber yiyelim. Hem sana yatakta karpuz keserim. <laughs> Bak, bu file çorapla da takım. Eh, gel sen de karpuza takım o şekerim. Hadi yürü git, mahallenin ortasında, yürü. <laughs> evet. Bir tane daha Al abi. Al buyur. Kaç kilo su? Kilo, milona kablacık. Göz kararı al. Ha. Lan ne bu el? Deccal gibi fırlamışsın. Ne var lan? Smokinle mi gelecektik? Karpuz almaya ha? Baba şuna bak nasıl yalanıyor komodo ejderi gibi. Ver lan bir karpuz şuradan. Al. Ver bir tane daha. Al. Hadi eyvallah. Şişt nereye la? Parasını versene. Ben kesede adam var Şevkat. Bitsin akşam veririm ben sana. Yemezler. Beş temalı beyin bırak öyle git. <laughs> al hele o zaman şuradan al al. Sakalına sürtme ha. Adın çıkar mahallede. Ben sana çıkaracağım şimdi bir şey. Hadi. Kaybol. Ay Allah senden razı olsun. Hakkını helal et be evlat. Helal olsun dayı. Yalnız karpuzunu yerim ha. Afiyet olsun ya. Bir karpuzun lafı mı olur? Afiyet şeker olsun. Sana bütün karpuzlar feda olsun ya. Eh, hadi bana müsaade. E karpuz yeseydik? Ben almayayım. Hadi Allah'a emanet ol. Sağ olasın sen de. Bak satışı gördün. Öyle inan ile olmuyor artık. <laughs> tamam. Hadi. <laughs> tamam tamam. Sağ ol. Mahmut. Oh, bir tepsiyle bıçak getir la. Bismillah. Aha kelek lan bu. Görüyoruz oğlum. Aha bu da kelek çıktı lan. Oğlum hani sen kefil olursan kelek çıkmazdı lan. Oğlum bak seni bıçaklarım ha. Oğlum Şefkat derdiğin karpuzlar kelek çıktı. Al bunu özgür tavuklarına yedir. Abla sen ne yapıyorsun ya? Sokak burası ya. Sokak karpuz atılır mı? Hadi kafama gelse. Bilseydim iki tane alıp birini de kafana atardım. Bir de kefilmiş. Puh sana be. Yürü lan. Lan ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz lan? Yaşlı başlı katılsın. Aşk olsun Şefkat, sen de yapma. Al karnını, al mı bu? Al, Şefkat! Al, al, al. Şefkat. Al. Şefkat! Var ya, bak, bu karpızı var ya, kelekten saymayacağım. Ama var ya, bu keleni. arıtmayacağım lan. bu karpuz mu senin Al sana. Olmaz ki bu kadar. Hayır ya, Şefkat, geliyor bak. ki şeker gibi. inanmıyorsan gel de